Merhaba, sizlere çok güzel bir ürün tavsiye edeceğim. Ben öğrencilerimle kullanmak için çok güzel bir etkinlik aldım. Onur hocamın, Onur Erol hocamın hazırladığı çok güzel bir etkinlik. Kutuyu birlikte açalım. Kutu kutu pense. Kutunun dışında da bu şekilde yazıyor. Kutunun içinde bir kare e, sünger var. Bir çift ritim çubuğu var. Yeşil, mavi, sarı ve kırmızı kutular var. dört adet hareket etmesi için küçük şirin hayvancıklar yapılmış. Bu bir örneği. Bir tane zarı var. Ve çok güzel bir etkinliğimiz mevcut. Burada sarı kutumuzu koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Buraya kırmızı kutumuzu yerleştiriyoruz. Buraya yeşil, buraya da mavi kutumuzu yerleştiriyoruz. Zarı attıkça hangi renk geldiyse o rengi seçiyoruz ve o renk bizi e, kutulara yönlendiriyor. Hangi kutuda ne yapacağımızı bize seçtiğimiz kart belli ediyor. Mavi kutuda hareket eğitimine dayalı vücut hareketleri var. Düştü. Yeşil kutuda farz-ı misal üç müzik aleti ismi söyle. Aslan ve yılan sesi çıkart. Üzgün surat yap gibi yönergeler var. En sevdiğim yere geliyoruz. Burada ritim kalıpları var. Farklı farklı. Buradaki ritim kalıpları fil, kelebek, maymun şeklinde kodlanmış. Çocuklarla denedim. Çok eğlendiler. Küçük yaşta birazcık zorlandılar ama sonradan çok güzel sonuç verdiler. Şu şekilde. Sizler de arzu ederseniz alabilirsiniz. Hatta almanızı tavsiye ederim. Benim çocuklarım çok eğlendi. Sizler de yaparken çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Şimdi küçük bir video paylaşacağım sizlerle. İyi seyirler.